Oo Aziz kardeşim benim, hoş geldin. Aziz dostum benim, buyur. Oğlum gel buraya. Hemen gidiyorsun Haydar abinden şöyle bir buçuk acılı, bol acılı bir Adana yaptır gel. Tamam mı? Çünkü dost acı söyler. <laughs>
El insaf kardeşim ya. İki aydır senden ödeme alamıyorum ya.
Ben de alamıyorum Aziz. Ben de alamıyorum. Bak ikimizin dostluğu var. Lütfen para yapıla bunu konu etmeyelim.
Hiç gözünün yaşına bakmam. İki gün içinde ödemezsen koyarım çekleri işleme.
Bak bakışlarımı fark ettin herhalde. Ya biz burada aile gibiyiz ya. Kimse birbirinden alacak da yok burada ya.
Afiyet olsun.
Bu ne oğlum?
Simit.
E ben sağ kebap dedim.
E kebap dedin de Haydar abi artık veresiye defteri çok kabardı dedi. Yok ana kebap filan dedi. Ben de simit aldım.
Bak görüyor musun? Aynen bir iyi gün dostu hareketi bunlar. Bir tane de kötü gün dostu olsun ama ya benim etrafımda ya.
Halkbank'tan KOBİ'lerin kara gün dostu Dost Hesap. Dost Hesap'la fatura ve çeklerinizi gününde öder. Hesabınızda para olmasa bile ihtiyacınız olduğu an para çekebilir, beklemeden nakit ihtiyacınızı anında giderebilirsiniz.
Halk ister Halkbank yapar, Halkbank.